Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bir, bugün
Ne yapıyoruz? Slime yapıyoruz. Evet, Gülce çok heyecanlı. Bu slime kutusunu birazcık şöyle açtı ama içinde neler var bilmiyor. Şimdi birlikte bakalım.
bu tabak
Evet, bir tane tabak.
ve süsümüz.
Süsümüz var, sim.
Bir.
Evet, böyle bir tane de kağıdımız var. Nasıl yapmamız gerektiğini anlatan. Bir tane karıştırmak için sanırım bıçak. Bakalım buradan ne çıkacak. Açamadım. Evet. Hmm, şurada bir tane daha sim var ve boyalarımız var. Şimdi nasıl hazırlanırmış bir okuyalım. Ne demiştik? Polimer solüsyondan kaseye istediğiniz miktarda koyun. Koy bakalım Gülce. Koy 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 koy. Tamam.
Ben
Şimdi üzerine de aynı miktarda aktivatör koyuyoruz. Al bakalım.
ben koyarım.
Tabii sen koyabilirsin. Koy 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 koy. Biraz daha. Bakalım aynı mı oldu? Şöyle bir eşit mi bakalım. Hayır, biraz daha koyuyoruz. Bakalım.
Karşılayayım ya.
Yine eşit değil. Biraz daha. Şimdi eşit sayılır. Tamam. Bunu da kapağını kapatalım. Şimdi ne demiş? Daha sonra üzerine sim ilave edip karıştırınız diyor. Simlerimizi üzerine dökelim. Gökçe bir dakika. Her yerimizde sim olacak bu arada. Bu simler de yapıştığı zaman hiç çıkmıyor değil mi Gülce?
Evet.
Evet. Biraz zor çıkacak. Hı? Gökçe de sevdi galiba. Şimdi biraz karıştıralım.
Ben karıştıracağım.
Sen karıştır bakalım. Ben tabağı tutayım, sen karıştırabilirsin. Hızlı hızlı karıştır karıştır. Aferin. Şimdi birazcık boya koyalım. Hangisinden koyalım?
Mordan.
Mordan mı koyalım?
Evet.
Peki.
Mordan.
Evet, mor boyamızı da döktük.
Üstümüzü silmeyelim canım.
Aa, ben yapacağım. Şimdi. Aa, ben yapayım.
Tamam hadi yap bakalım. Şu kollarımızı sıvayalım şöyle yukarıya doğru. Kıyafetimiz kirlenmesin. Aferin. Oo, rengi karıştı bakın. Güzel oldu, değil mi? Sanırım biraz daha karıştırmamız gerekiyor Gülce.
Aa, ben karıştıracağım.
Hadi karıştır bakalım.
Sen tut.
Ben tutayım. Hadi sen karıştır. Hızlı hızlı karıştır. Çabuk karışsın.
Birazcık.
Hı. Oo, harika. Bu neye benziyor böyle? Hı, şunun üstünde oynayabilirsin artık. Bu oyun hamuru gibi ama daha akışkan değil mi?
Evet.
Daha sıvı. Aa, saçımıza geldi. Hadi bakalım. Oo.
Evet, kocaman.
Bir sonraki seferde de turuncuyu yapalım, olur mu?
Ben yapacağım.
Evet, kıvamı şimdi yerine geldi bakın.
Aa, bana.
Evet. Gülce, al Gülce. <laughs> Benim oynamama hiç izin vermiyorsun ama. Birazcık da ben oynayabilir miyim? <laughs>
Birazcık da ben oynayabilir miyim?
Al bakalım. Yapışıyor bu.
Bana ver.
Ah.
<laughs>
<laughs> Yakaladım, yakaladım. <laughs>
Parmağımdakini al.
Ver ver. Gökçe, bu oyuncak sana göre değil. Aslında bu Gülce'nin yaşına göre de değil ama bunu açmayalım. Bunu daha sonra kullanacağız. Gülce'nin yaşına da göre değil ama biz Gülce ile beraber birlikte yaptığımız için oynayabiliyoruz. Aslında bunlar tehlikeli maddeler çocuklar için. Gökçe. Gökçe de heyecanlandı.
Elle, elle.
Hayır, sakın elleme Gökçe'yi. De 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 de. Beni de sakın elleme. Sakın elleme. Ellerimiz çok kirli, olmaz, olmaz.
Bana da ver.
Şimdi sen oynayabilirsin biraz. Yuvarla bakalım elinde. <laughs> Öyle sallama, sağa sola gidiyor.
Bak ellerime slime oldu.
Bak. Slime oldu, evet. Sen bu slime'ı öğrenmiş miydin daha önce?
Evet.
Görüyordun değil mi bazı videolarda?
Evet.
Evet, biz de denemiş olduk. Eğlenceli mi?
Evet.
Eğlendin mi gerçekten?
Evet.
Sence oyun hamuru mu daha güzel yoksa bu mu?
Hamur oyunu.
Oyun hamuru mu daha güzel?
Evet.
Hmm, Gökçe bu arada bu malzemelerimizi almasın diye şöyle kaldırıyorum. Yoksa hepsini taşıyacak.
Hmm.
Gökçe bunu yemek sandı galiba. Gökçe, bu çok tehlikeli bir şey.
Ama bu, bu bıçağı alabiliriz değil mi?
Bıçağımızı da kaldıralım Gökçe ellemesin diye.
Bana ver.
Al bakalım. Çok iyi ya. Değil mi?
Evet.
Bak, elimdekileri de böyle toparlaya toparlaya çıkarabiliyorum.
Ben de çıkarıyorum.
Ama sen sanki böyle tepsinin dışına dışına atıyorsun hep Gülce. Şöyle içeride kalsın, baksana yine dışına gitti. Gökçe sen elleme.
Bak.
Hop. Yuvarlayalım yuvarlayalım, bir börek yapalım. Dur bir dakika, ben bir yapayım size börek. Şöyle yoksa gül mü yapsam? Gül böreği yapayım ben size.
Aa,
Aa, benzemedi. <laughs>
aa, bunu bana ver. Ben oynayayım.
Bütün kıyafetlerimiz de slime oldu.
Evet. Bana ver.
Evet. Al.
Bak.
<laughs> Akıyor. Acaba doğru yaptık mı biz bunu?
Bana ver bir. Aa, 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 aa. Bana ver. Yapıştı araya. Yapıştı. Ver. Çabuk bunları.
Biz Gökçe'nin elini bir yıkayalım. Gökçe.
<laughs> Alayım bunu.
Al bakalım.
Bu pembeler günüydü.
Gökçe, Gökçe bunu yemek sanıyor galiba. Hayır Gökçe. Gülce bak büyük. O yüzden bunun yemek olmadığını biliyor. Ama kardeşi daha küçük. Değil mi Gülce?
Ne?
Kardeşin daha küçük. Onun yemek olmadığını biliyor. Olduğunu bilmiyor. Yanlış söyledim. Gökçe. Hadi bakalım biz bununla oynamaya devam edelim. Arkadaşlarla görüşürüz.